Ay mendilden mendilden sen yanaktan ben gülden. Ay mendilden mendilden sen yanaktan ben gülden.
Ay mendilden mendilden sen yanaktan ben dilden. Ay mendilden mendilden sen yanaktan
Ben gülden. Bugün ayın onudur. Ay mendilden mendilden. Bugün ayın onudur sen yanaktan ben gülden.
Bugün ayın onudur ay mendilden mendilden. Bugün ayın onudur sen yanaktan
Ben gülden. Yüküm buğday unudur. Ay mendilden mendilden. Yüküm buğday unudur sen yanaktan ben gülden.
Yüküm buğday unudur ay mendilden mendilden. Yüküm buğday unudur sen yanaktan
Ben gülden. Evliye gönül verme ay mendilden mendilden. Evliye gönül verme sen yanaktan ben gülden.
Evliye gönül verme ay mendilden mendilden. Evliye gönül verme sen yanaktan
Ben gülden. Eve gider unudur ay mendilden mendilden. Eve gider unudur sen yanaktan ben gülden.
Eve gider unudur ay mendilden mendilden. Eve gider unudur sen yanaktan
Yanaktan ben gülden. Bu derenin alıcı ay mendilden mendilden. Bu derenin alıcı sen yanaktan ben gülden.
Bu derenin alıcı ay mendilden mendilden. Bu derenin alıcı sen yanaktan mendilden.
Ben kınalı parmağı ucu ay mendilden mendilden. Kınalı parmak ucu sen yanaktan ben gülden.
Kınalı yandı ucu ay mendilden mendilden. Kınalı parmak ucu sen yanaktan
Ben gülden. Sevilmeyen kızların ay mendilden mendilden. Sevilmeyen kızların sen yanaktan ben gülden.
Sevilmeyen kızların ay mendilden mendilden. Sevilmeyen kızların sen yanaktan
Ben gülden. Kabul olmaz orucu ay mendilden mendilden. Kabul olmaz orucu sen yanaktan ben gülden.
Kabul olmaz orucu ay mendilden mendilden. Kabul olmaz orucu sen yanaktan mendilden.